Selam, hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün pazar, kaç? on bir Şubat pazar. Ee, bugün ne yaptım? Ee, A Y T kimya çözdüm, A Y T biyoloji çözdüm, e, paragraf çözdüm. E, şimdi de T Y T matematik ödevim vardı, onu yapıyorum. E, ödev olması bir tık sorun. Çünkü test çözmem, yani tamam ödev de ödevken de test çözebiliyorsun ama ya bir insanın kendi istediğini çözmesi var, bir de ödev verilen yeri çözmesi var. O biraz sıkıntı yani, bütün öğrenciler bunu anlar diye düşünüyorum. Ee, başka ne yapacağım? Ha, T Y T matematikten deneme yapacağım kendimi hız ve renkten. Ee, başka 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 bir şey daha yaparım. Geometri çözerim büyük ihtimalle. Ee, bir de problem çözerim. Ama çok T Y T matematik oluyor bugün, o yüzden bilemeyeceğim. Evet, şu an totalde dört saat dokuz dakika oldu. Ve birazcık ara verdim. Kahve yaptım geldim. Türk kahvesi yaptım ama fincana koydum. Fincana değil, kupaya koydum. Ee, çünkü fincanda içmek bir tık bana şey geliyor. Neyse. Ya sevmiyorum. Bir şey geldiği de yok aslında ama öyle. Ee, şimdi T Y T matematik ödevimi bitirmek üzereyim. Hani iyi, güzel gidiyor. Sonra T Y T matematik denemesi çözeceğim demiştim. Onu da birkaç soru birlikte çözeriz diye düşünüyorum. Video uzasın diye o da. Öyle. Şimdi biraz birkaç soru yapacağım. Onları çözelim. Direkt sayfadan başlayalım. Şimdi kolay görünüyor ama şimdi Mahmut öğretmenin, e, sorusu diyor. A sayısının üç eksinin iki katı. Şimdi A sayısının üç eksinin iki katı Mahmut Hocam. Sonra Berk'in anladığı diyor. Berk yazıyorum. Berk de A sayısının üç katının iki eksiğini bulmuş. Artı A sayısının üç fazlasının iki katı bulmuş. Sonra yukarıda Mahmut öğretmenin sorduğu bir soru ve Berk yapıp Bartu'nun aynı soruyu anladıkları için vermiştir. Berk ve Bartu'nun her ikisi de soruyu anladıkları için aynı sonucu bulmuşlardır. Buna göre Mahmut öğretmenin sorduğu sorunun doğru yanıtı kaçtır diyor. Yani ne diyor? Bunun her ikisinin anladığı birbirine eşitmiş. Kısacası üç A eksi iki eşittir. Direkt bunu içeriye atıyorum. iki A artı altı ve sonra iki A buraya şey yapıyorum. Buradan A eşittir sekiz geliyor. Yani Mahmut öğretmenin A sayısı sekiz. Sonra yerine koyacağım. iki A eksi altı, sekiz, on altı, on. Cevap Bursa.
Evet, sonuç olarak yirmi sekiz doğru dört yanlış yaptım. Yani yirmi yedi net yaptım. E, hiç de idare eder. En başa göre iyi. Bir de yani Hızlı Rengin kolay denemelerinden bir tanesiydi bu. Ve sorular bayağı basitti size. Yani gördüyseniz görmüşsünüzdür. Çözdüklerini hızlandırdım ama. E, totalde şu an beş saat kırk bir dakika oldu. Yani bugün bayağı verimli çalıştım diye düşünüyorum. Bununla da kapatıyorum. Artık uyurum. Bilmiyorum. O yüzden görüşmek üzere. Bir sonraki videoda diyelim. Kendinize sağlıcakla bakın. Dikkat edin ve çok çalışın.